Swipe left, someone said something stupid. Swipe right, now I'm watching what you did. If I were down, now I'm at a disadvantage. But I think that it's
2022'deki ödül törenleri.
my headphones on, I play my favorite song.
Ödül alanlar, ödül verenler.
Even try again. Mama, you
Sahnede tokat yiyenler.
no man is an island, but I think I feel like drifting away.
Ve tabii ki kırmızı halıya kıyafetleriyle damga vuranlar.
So make the most, but I think I am done with today. Think I am done with today.
Her yıl olduğu gibi bu yılda müzik, sinema ve sanat alanındaki başarılı isimler ödüllendirildi. Ödüller sahiplerini bulurken törenlere damga vuran olaylarda magazin gündemini meşgul etti. İşte bu yılın ödüle layık görülen enleri.
Feel like all I do on earth is just say yes, sir. And when I tell people how they make me feel, they treat me like a leper.
Bu yıl 94.sü düzenlenen Oscar ödülleri 3 yılın ardından ilk kez sunuculu gerçekleştirilen törenle sahiplerini buldu.
Again, again. Mama used to try and tell me no man is
Amy Schumer, Regina Hall ve Wanda Sykes'ın sunuculuğunu üstlendiği Los Angeles'taki Dolby Theatre'da yapılan törende sinema dünyasının en iyileri ödüllendirildi. Geceye 6 ödülle Dune damga vururken 4 büyük ödülün 4'ü de Coda, The Power of the Dog, The Life of the Tammy Faye ve King Richard gibi farklı filmlere gitti.
Treat me like a leper. I put my headphones on, I play my favorite song.
Jessica Chastain'ın ilk defa en iyi kadın oyuncu, Will Smith'in ise ilk defa en iyi erkek oyuncu ödülünü aldığı gecede Jane Campion 3. kez en iyi yönetmen Oscar'ını alan kadın oldu.
Drifting away.
Genç şarkıcı Billie Eilish, James Bond filmi No Time to Die için yaptığı şarkı için en iyi şarkı ödülüyle ilk Oscar'ını aldı. Bu ödülle Beyoncé'yi geride bırakmış oldu. Ve o skandal olay. The Godfather'ın 50. yılının James Bond serisinin 60. yılının kutlandığı geceye Will Smith'in sunucu Chris Rock'ı tokatlaması damga vurdu.
That was a nice one. Okay. I'm out here. Uh-oh, Richard. <laughs> Oh, wow. Wow. Will Smith just smacked the shit out of me.
King Richard'daki rolüyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanan Will Smith, ödülünü almak için sahneye çıktığında eşi üzerinden şaka yapan komedyen Chris Rock'a tokat attı.
Oh, wow. Wow. Wow, dude.
Bu olay üzerine aylarca yazılıp çizildi.
Greatest night in the history of television. Okay. Okay.
Adettendir diyerek müziğin enleriyle devam ediyoruz. Müzik dünyasının enlerinin seçildiği 2022 MTV Video Müzik Ödülleri coşkulu bir törenle sahiplerini buldu. Taylor Swift'in prestijli yılın klibi ödülünü aldığı gecede ABD'li rapçi Nicki Minaj öncü ödülünün sahibi oldu. Ünlü K-pop grubu Blackpink ise ilk defa VMA töreninde boy gösterdi.
It don't matter where we go. It don't matter if we lose it all. 'Cause when I'm with you, yeah.
Kanye West'in Taylor Swift'in elinden ödülünü alması, Lady Gaga'nın etten kıyafeti ve Britney Spears'ın yılanlı performansı. Pek çok ikonik ana ev sahipliği yapan MTV Video Müzik Ödülleri bu senede sahnede yaşananlarla konuşulmayı başardı.
And you know what? I needed the work.
Amber Heard davasından zaferle ayrılan Johnny Depp hologram formatında törene katıldı. Astronot kostümü içinde havada süzülen Depp, işe ihtiyacım vardı ifadelerini kullandı.
I needed the work.
Ve yönümüzü ülkemize çeviriyoruz.
You are so heartless, and you don't care.
Sinema, televizyon ve müzik dünyasının nabzını tutan Türkiye'nin en uzun soluklu ödül organizasyonu Altın Kelebek Ödülleri'nin bu yıl 48.si düzenlendi.
And I don't even know what I've been fighting for. Every time I fall in the deep.
Çağla Şikel ve Cem Davran'ın sunduğu 48. Pantene Altın Kelebek Ödül Töreni, Türkiye'nin yıldız isimlerini aynı çatı altında buluşturdu. Görkemli gecede ünlü isimler Altın Kelebeklerine kavuştu.
So don't leave me alone. La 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 la.
Ödül töreninde ilk olarak Sefo, şarkıları ve sahne şovları ile izleyenlere keyifli anlar yaşattı. Hemen ardından İzel Çelik Ercan üçlüsü en güzel şarkıları ile sahne aldı ve sevenlerini geçmişe götürdü.
But I don't care. You Dangerously close and I keep going on. You keep me
En iyi kadın oyuncu Yargı dizisindeki üstün performansından dolayı Pınar Deniz seçilirken rol arkadaşı Kaan Urgancıoğlu da en iyi erkek oyuncu seçildi.
Every time I fall in it deep,
Müziğin enlerinde ise kuşkusuz bu yıla damga vuran iki isim vardı.
I can't fight it. You wreck my mind, I'm losing my sleep.
En iyi erkek şarkıcı ödülü Edis'e giderken en iyi kadın şarkıcı ödülü ise Zeynep Bastık'a verildi.
Me alone.
En ülkemizde de yaşanmasını istiyorum dedi. Mola'nın bu konuşması dakikalarca alkış yağmuruna tutuldu. Televizyon ve müzik dünyasının en iyilerinin ödüllendirildiği gecede tabii ki şıklık yarışı da vardı.
Take the long way to stay close to me. I don't want another, I just wanna breathe.
Gecede kostümleriyle dikkat çeken Demet Özdemir tarzıyla sosyal medyanın gündemine oturdu. Bakır rengi elbisesiyle göz kamaştıran Demet Özdemir tarzıyla sosyal medyayı salladı. Pınar Deniz için ise aynı şeyleri söylemek biraz zor gibi. Yargı dizisinin inatçı avukatı Ceylin'i Pınar Deniz, dünyayı kurtarma duygusuyla oyuncu olduğum sözleriyle sosyal medyanın diline düştü. Deniz'in ödül töreni için seçtiği kıyafet ise eleştiri oklarına hedef oldu. Deniz'i görenlerden hiç mi arkadaşın yok, bu ne hal? Hayatımda gördüğüm en kötü şeyleri Pınar Deniz giyiyor yorumları geldi. Gelelim Türkiye'nin en prestijli ödül törenlerinden birine. Altın Portakal Film Festivali'ni kazananlar belli oldu. En iyi film ödülü Özcan Alper'in Karanlık Gece filmine verilirken Emin Alper imzalı Kurak Günler'de geceden 9 ödülle ayrıldı. Altın Portakal Film Festivali'nin ödül töreni Kırmızı Halı geçişi ve Nükhet Duru konserinin ardından başladı.
Lütufsunuz. Teşekkür ederiz.
Gecenin açılış konserinde sahne alan Duru'nun Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e "Böcük Başkanım" diye seslenmesi sosyal medyada gündem oldu.
Canım başkanım, bücük başkanım.
En iyi erkek oyuncu ödülünü Kurak Günler'deki rolüyle Selahattin Paşalı ile paylaşan Lütfen Cevap Veriniz filminin başrolü Cem Yiğit Üzümoğlu, Paşalı'yı da yanına çağırarak bu zamana kadar bizi karanlıklar içerisinde hapseden, kuraklık geceler içerisinde hapseden herkese inat, bu karanlık içerisinde aldığımız en son ödül olsun. Gelecek sene aydınlıklarda beraber buluşmak dileğiyle dedi. Number One Medya grubunun da sponsor olduğu İstanbul Festivali kapsamında düzenlenen İstanbul Şarkı Yarışması'nın da kazananı belli oldu.
'Cause reality will never be good enough.
And even if it was, we just mess it up. 'Cause we already lost, addicted to the rush.
Yeni Kapı etkinlik alanında gerçekleşen törende Bursalı İsmet Taşçeşme İstanbul Şarkısı adlı bestesiyle yarışmanın birincisi oldu.
We just make it up, 'cause
2022 yılına damga vuran bir diğer törende bu yıl ikincisi gerçekleşen Head and Shoulders Number One Video Müzik Ödülleri oldu.
artificial love, artificial love.
Toplam 16 kategoride ödülün verildiği gecede sanatçıların şarkı ve sahne performansları çok konuşuldu.
Be good enough, and even if it was, we just mess it up.
Head and Shoulders Number One Video Müzik Ödülleri'nin sunuculuğunu Alp Kırşan ve Özge Ulusoy üstlenirken Mavi Halı röportajları ise Senem Aydın ve Kadir Çetin tarafından gerçekleştirildi.
Wanted was a touch, 'cause we already lost.
En iyi erkek sanatçı ödülünü Mabel Matiz alırken en iyi kadın sanatçı ödülü ise Aleyna Tilki'ye gitti. Tilki'nin ödülünü Orhan Gencebay'ın vermesi günlerce magazin gündemini meşgul etti.
Artificial love.
Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olan Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması muhteşem bir final gecesine imza attı.
'Cause reality will never be good enough.
Özel Türk Stadyumunda gerçekleşen final gecesini binlerce kişi izlerken sözü ve müziği Merve Öner Demirci'ye ait olan ve Ezgi Gürbüz tarafından yorumlanan Birdenbire Olmaz isimli beste birinci oldu.
In between the good and bad, there's such a thin line. How can you know what's in our heart?
Özel Türk Stadyumunda binlerce kişinin katılımıyla gerçekleşen final gecesi Tele1, Number One Türk TV ve Number One Türk FM'den canlı olarak yayınlandı.
Artificial,
Beste yarışmasının finalinde sahne alan Türk pop müziğinin sevilen ismi Sertab Erener, seslendirdiği birbirinden güzel şarkılar ve muhteşem sahne performansıyla katılımcılara unutulmaz bir müzik ziyafeti yaşattı.
artificial love, artificial love, artificial love.